Her şeyi anlatıp da çıktığımızda bir arkadaşım vardı, Serpil, kulakları çınlasın. Ya şimdi nereye savaşa gidiyoruz derdi. Evet, Allah Allah, savaşa gidiyoruz işte. Ne artık biz neyi başaramayız, ne yapamayızla çıkardık o toplantıdan. Öyle bir şeydi.
Değişim tabii en yukarıda başlaması gereken bir şey.
Söylemle eylemin bir olması çok önemli. Yani siz bunu yapacağım dersiniz ama onu bilfiil yapmak önemlidir.
Bu bir inanç meselesi tabii ki.
Bence kilit orasıydı. Dolayısıyla yukarıdan aşağıya doğru inen bir tamamen böyle bir çığ gibi büyüyen bir orada değerler vardı. Hepimiz inanmıştık. Hedeflerimizi biliyorduk. Hedefi bilmek çok önemli.
Bu söylediğimiz bu değişimler öyle bir ayda, bir haftada, bir yılda olan şeyler değil.
Yılların üst üste koyduğu adım, yani tuğla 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 üst üste koyduğu bir dönemdi o.
Tuğlalar tek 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 dizile dizile inanılmaz bir güven zincirini oluşturdu. Halkalar birbirine girdi ve herkes kenetlendi birbirine. İnanılmaz bir şeydi. Ya bunu yaşamak lazımdı. Gerçekten yaşamayanı bunu anlatmak şu anda benim kelimelerim yetersiz kalabilir.